Kripto Öğren kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine kripto paralara bakacağız. Bugün Shiba Coin ve Bitcoin'e bakacağım. Diğer coin'lere bakmayacağım. Bu videoda sadece Shiba ve Bitcoin'e bakacağız. Uzun bir süre video atamadık. İşlerim vardı, yoğundum, bu yüzden video atamadım bir süre. Fakat bu saatten sonra artık arkadaşlar videoları takır takır atmaya başlayacağım her gün. Bakalım kripto para piyasalarında bir süre düşüş olmuştu. Bakalım bundan sonra neler olacak, onlara bakacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Kasım'dan beri, 8 Kasım'dan beri bir düşüş trendi vardı Bitcoin'de. Ve ilk defa arkadaşlar şu an bu trendi, düşüş trendini yukarı kırmayı başarmış durumda. Çok sert bir bakın alım geldi. Artık biz bunun kırıldığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Ki 41.833 direncinden bahsetmiştim sizin için. Bu seviyenin arkadaşlar üstüne kapanışlar görürsek aynı şekilde yükselişler devam edecektir. Onun üstüne geçemediğim sürece düşüş 30 bin lira kadar devam edecek diye belirtmiştim. Üzerine atmayı başardı arkadaşlar ve bu yüzden de zaten 30 bin lira şu an bizim için iptal oldu. Artık arkadaşlar yönünü Bitcoin tekrar yukarı çevirmiş durumda. Bugün garanti olması açısından günlük kapanış arkadaşlar şunun üzerinde görmemiz bizim için önemli. Burada bu mum kapanışını görürsek artık diyeceğiz Bitcoin tekrar yönünü yukarı çevirdi. Bizim için yeni hedefler en azından ilk önce 46 binler, daha sonra da 60, 53, 53'lere doğru hedefler, daha sonra 60'lara doğru hedefler vermeye başlayacağız. Şu an güzel oldu bunun arkadaşlar yukarı çevirmesi. Aynı şekilde altcoin'lerde de sert hareketler yukarı doğru gelmeye başladı. Gözüme çarpan bir benzerliği tekrar size bir göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada bir kısa vadeli bir tobo çiziliyor. Daha sonra tobo desteğine geldikten sonra obo çiziyor ve oboyu yarıda kesip yukarı bir rally başlatıyor bakın. Şimdi bunun büyük bir hareketini, zamanında yapılan bir hareketini göstereceğim. Eğer bu olursa arkadaşlar bizim için kısa vadeli yükseliş devam edecek demektir. Bakın şimdi şunu şöyle top olarak bakacak olursak bakın çok daha büyük çizildi zamanında bunun 2020 zamanında. Kırdıktan sonra bakın tobonun desteğine geliyor. Şurada bir oba var bakın görmüş olduğunuz gibi. Yarıda kesiyorlar bakın tam şu noktada indirmiyorlar. Yarıda kesiyorlar ve yukarı bir rally başlıyor. Bakalım aynı şekilde bir rally başlayacak mı? Bu kadar büyük bir rally olacağını ben düşünmüyorum. Fakat en azından arkadaşlar bu gerçekleşirse bizim için yukarı hedefler devam edecektir. 62'lere doğru yükseliş devam edecektir. 41.833'ün üstünde kaldığımız sürece artık arkadaşlar bizim için burası tekrar yine söylüyorum. Bugün günlük kapanış gelirse bizim için güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Bunun rengini yine yeşil yapalım. Kırmadan önce de yine aynı şekilde bizim için destekti bu. Üstüne attığı sürece arkadaşlar bunun üstünde, bunun üzerinde kaldığım sürece Bitcoin piyasasında kripto paralarda yükselişler devam edecektir. Altcoin'lerde bu yansıyacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bir benzerlik daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Fantom Coin'e bakacak olursak Şöyle bakalım. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu çemberle aldığım bölge. Bitcoin tarafında bakın. Oba yapılıyor büyük bir fantom. İndirdikten sonra bakın şu bölge yutulduktan sonra üstüne attıktan sonra şu seviye mesela 1.90 burayı 41.803 olarak düşünebilirsiniz. Bitcoin'deki bu seviye kırıldıktan sonra bakın tekrar eski zirveye geri geliyor arkadaşlar. Bakın Fantom için bu gerçekleşmiş. Bakalım Bitcoin'de de bu tarz bir hareket gerçekleşecek mi? Şöyle biraz daha net göstereyim. Bakın. Şurada bir robot çiziliyor. Bakın aşağı doğru hafiften indiriyorlar. Bu kısım yutulduktan sonra arkadaşlar bakın eski seviyeye geri geldi. Burası yutulduktan sonra bakalım eski zirvesine tekrar gelmek isteyecek mi Bitcoin? Bu da gözüme çarpan ikinci bir noktaydı. Bunu da göstermiş olayım arkadaşlar. Yani yükselişi destekleyen bazı sebepler var arkadaşlar. 41.833'ün üstünde kaldığımız sürece zaten bunlar gelecektir. Bizim için arkadaşlar o sancılı süreç Bitcoin için şu an bitmiş durumda. 41.803 kırılmadığı sürece arkadaşlar yönümüzü yukarı çevireceğiz. Altcoin'lerde aynı şekilde sert hareketler yine yukarı doğru bekliyorum. Şimdi Shiba Coin'e bakacak olursak bu videoda bundan bahsedeceğim. Shiba Coin arkadaşlar çok güzel bir primini yaptı. Çok güzel bir çıkış yakaladı. %48'ler %46'lara yakın karlar bıraktı arkadaşlar. Elinde olup satmayanlar güzel karlar yapmışlardır veya alım yapanlar güzel prim yapmıştır. Bakın şurada bir üçgenden bahsetmiştik. Bu üçgenin kırılımında sert hareket olacağından bahsettik. Bunun boyu kadar zaten en az bunun boyu kadar koymuş bile. Çoktan üstüne bile atmış. Kısa vadeli bir bayrak çizmiş bakın. Şurada kısa vadeli de bir bayrağını çizmiş. Bayraklar biliyorsunuz kısa vadede gerçekleşir. Hemen çizilir ve gerçekleşir. Çok fazla uzun sürmez bakın. Görmüş olduğunuz gibi bunun hedefi kadar bakalım. Yukarı gelecek mi? Eğer bu gerçekleşirse hedefimiz arkadaşlar 35'ler olur. Yuvarlayarak söylüyorum. Tam seviyeler söylemiyorum. 35'ler olur. Aşağı yukarı. Buralara doğru hala gelmesi muhtemel arkadaşlar. Shiba Coin için konuşacaksak bu bayrağı çalıştırırlarsa. Şu an arkadaşlar hala yükseliş devam ediyor. Bakın uzun vadeden bakacak olursak orta ve uzun vadede. Şurada bir kamadan bahsetmiştik. Alçalan bir kama vardı. Alçalan kamalar genelde yukarı kırılır diye belirtmiştik daha önceden. Bunun boyu kadar arkadaşlar yine aynı şekilde daha büyük bir hedef verecek olursak uzun vadeli üstüne koymak isteyecektir. Ki zaten bizim için önümüzde ilk direnç adam akıllı bir direnç 3911'ler. Daha sonra 5188 ve 6372 seviyeleri direnç olarak karşısına çıkacaktır. Sert satışları oralardan yiyecektir. Şu an sadece arada dirençlere takılır. Buralarda takılacaksa. Onun dışında arkadaşlar doğru düzgün direnci yok arkadaşlar önünde. Shiba Coin için önü çok açık. En azından 3911'e kadar yardıra yardıra bakın. Yardıra yardıra gidebilir. Paldır küldür hiç sıkıntı olmaz. Bitcoin tarafında düşmediği sürece Shiba aynı şekilde bir bakarsınız arkadaşlar bir gün 3911'de kendini bulur. Bir bu kadar daha üstüne koyma ihtimali yüksek. Çünkü çok uzun vadeli bir kama yaptı arkadaşlar. Bunun sonucu da çok kısa vadede arkadaşlar gelecektir yüksek ihtimalle. Yani bu kadar uzun sürdüyse bir düşüş çıkışta bu kadar hızlı olacaktır. Burada dökmüş olduğu kişiler birden Alıma girdiği için arkadaşlar alımlar da bir o kadar sert olacaktır Shiba Coin için. Yukarı trendi destekliyor arkadaşlar. Kama kırıldığı için doğru düzgün bir direnç olduğundan bahsedemeyiz. Bakın şu noktada illa bir satış yapacağım, ben nereden satış yapmaya başlayayım diye, karlar almaya başlayayım diye düşünürseniz tam şu noktalara gelmiş arkadaşlar. Burada kısa vadeli bir direnç var ama çok da sağlam bir direnç olduğunu söyleyemem. Acele etmiş olabilirsiniz ama ufak ufak karları bu seviyeden almaya başlayabilirsiniz. Benim için asıl hedefler arkadaşlar 3911 kar alınması gereken yer. Onun da üstüne atarsın zaten 5180'lere doğru daha uzun vadede konuşacak olursak oralara doğru yol almaya başlayacaktır arkadaşlar. Şu an ilk hedeflerine yaklaşık gelmiş arkadaşlar Shiba Coin için. Ki zaten üçgenin boyu kadar yukarı koymayı başarmış arkadaşlar. Bitcoin tarafında alımlar geldiği sürece arkadaşlar yine altcoin'lerde alımların geleceğinden, hareketlerin geleceğinden bahsetmiştik. Bitcoin yani buradan ne söylerse altcoin'lerde aynı şekilde onu yapacaktır. Uzun bir süre arkadaşlar Kasım'dan beri Bitcoin düştüğü için bunlar da pek bir şey yapamadı. Düşen trend vardı. Pek fazla kafalarını kaldıramadılar arkadaşlar. İçlerinden arada sıra pumplar gelenler oldu. Fakat genelde arkadaşlar altcoin piyasaları düşüktü bildiğiniz gibi. Şu anda artık ilk yeşillenmeler arkadaşlar başladı. Şöyle bakacak olursak altcoin'lere bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet yemyeşil coin'ler var. Aralarında zaten kırmızılar bakın çok az. %1'ler falan en düşenler yani çok fazla düşüş yok. Genelde bakın şöyle sıralayacak olursak günün en çok kazanan hangisiymiş? Arpa'ymış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi %17'ye kadar çıkmış. Bugün XRP'de aynı şekilde güzel bir pump yakalandı arkadaşlar. Güzel bir giriş oldu. Her ne kadar davalık bir coin olsa da dava muhabbetleri dönse de gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında alımlar geldiğinde bunlarda da alım geliyor arkadaşlar. Haberler bildiğiniz gibi çok fazla etkili değil bunlarda. Görmüş olduğunuz gibi bakın Ethereum %1, XRP 112, Shiba'ya baktığımızda %11. Aynı şekilde Shiba çok güzel prim yaptı. Alım için düşünen arkadaşlar ufak ufak tekrar toplamaya başlayabilirler. Fakat yüklü girmelerini tavsiye etmiyorum bu noktada. Çünkü destek seviyesi biraz aşağıda kaldı. O yüzden yani ya stop koymamanız gerekiyor. Yoksa boş boşuna patlarsınız. Ya da parça parça alım yapmanız daha doğru olacaktır. Önü hala çok açık arkadaşlar. Daha hiçbir şey bu çıkış. Bu sadece bir fitilde sadece bu yükselişin başlatacağı hareketi yaptı. Bu ilk adımda bakalım bundan sonra hareketlerine devam edecek mi? Bayraklara şu koymuş olduğum hedeflere adım adım gelecektir arkadaşlar. Bitcoin tarafında yeni trendler oluştuğu sürece, yukarı trend devam ettiği sürece aynı şekilde bunda da çıkışlar devam edecektir arkadaşlar. Alım yapmayan arkadaşlar için tekrar şu seviyelere 2614 desteğine doğru kısa vadeli desteğine geri döndüğünde alımları tekrar düşünülebilir. Ondan sonra çok daha garanti olacaktır arkadaşlar. Aşağı doğru hafif sallarlarsa eğer, yani büyüklü bir alım yaptıysanız terste kalmamanız için bu seviyelerin gelmesine dikkat edin. Alımda olan arkadaşlar yine kademe kademe stoplarını kaldırabilirler.
yukarı taşımaya başlayabilirler. Şu an kısa vadeli olarak arkadaşlar verecek olursak bir seviye, şu seviye stop olarak kullanabilir. Eğer ki alım yapmışsanız söylüyorum. Bakın şuradan buradan aldıysanız değil. Önceden şuralardan alım yapılmışsa, bu seviyelerden alım yapılmışsa buraların artık yukarıları söylüyorum. Buraları stop koymasını kar alma seviyeleri olarak söylüyorum. Şu an alan arkadaşlar için değil. Yoksa stop olma ihtimaliniz yüksek. Buralara artık arkadaşlar stoplarınızı taşımaya başlayın. Kısa vadeli destekler olarak buralar çalışacaktır. Shiba Coin için söyleyeceklerimiz de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.